Evet değerli arkadaşlar, öncelikle Post Haber T V'nin değerli izleyicileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Halep dosyasıyla karşınızdayız. Bildiğiniz üzere Suriye'de Halep kırsalında bir grup medyanın anlatımıyla muhaliflerin başlattığı ama bizlerin tabiriyle ve dünya kamuoyunun da bildiği üzere H T Ş terör örgütünün başlattığı, Esad rejimine karşı başlattığı bir Halep kırsalı operasyonu var. Şimdi sizlere Halep kırsalı operasyonundan kısaca bahsetmek isterim. Nedir Halep kırsalı operasyonu? Halep kırsalı operasyonu demek, Suriye'nin Halep kentinde Esad rejimine karşı Amerikan emperyalizminin desteklediği ve bir grubun da sözde muhalif olarak kendini isimlendirse de aslında Amerikancı olarak ayaklandığı Kukla İsrail devletini kurma projesinin silahlı kanadıdır. Halep düşerse Suriye sınırımızın dört kilometre yakınına yeni bir P K K İslam devleti kurulacak. P K K benzeri türevler ortaya çıkacaktır. Buradan medyamızı uyarıyoruz. Amerikancılığı bırakın. Sizin o sözde muhalifler, sözümüz ona Amerikancılar yani olarak anlatılması gerekenler bir terör örgütüdür. Bugün muhalif dediğiniz H T Ş, Esad'a muhalifse Amerikancıdır. Esad bugün Amerikan emperyalizmine ve onun piyonlarına karşı amansız bir mücadeleye girişmiştir. Suriye ordusu karadan, Rusya ise havadan H T Ş güçlerini vurmaktadır. Türkiye'ye de buradan çağrıda bulunuyoruz. ÖSO'yu H T Ş'nin içine dahil etme projesine geçit vermeyin. Amerika bunu yapmaya çalışıyor. Muhalifleri bir araya getirelim. ÖSO'yu da kullanalım. H T Ş'yi de kullanalım. Nasıl olsa yenildik anasını satayım. İsrail'le Lübnan'da diyor, Hizbullah'a karşı diyor. Filistin'de zaten yeniliyoruz diyor. Bari Suriye'de bir şeyler deneyelim diyor. Ama başaramayacaklar. H T Ş'yi Halep'te başarılı bir operasyon yapmasına izin vermeyeceğiz. Nasıl vermeyeceğiz? Suriye ile Türkiye'yi birleştirerek vermeyeceğiz. Nasıl vermeyeceğiz? Filistin direnişini selamlayarak vereceğiz. Geçit vermeyeceğiz. Filistin direnişini selamladığımızda İsrail'e gemiler gitmez. Filistin direnişini selamladığımızda Hizbullah gurur duyar. İran gurur duyar.
Bu söylediklerimizi bir kısım medya diyecek ki efendim sen teröristle nasıl bir araya gelirsin? Esad mı terörist? Vatanseverlik mi terörist? P K K sınırımızda kukla Kürdistan kurmaya kalkıyor. Yenilen İsrail piyonu olan H T Ş'yi sınırımıza dört kilometre beş kilometre menzille sürüyor. Biz ise ses çıkarınca hain oluyoruz, terörist oluyoruz. Buradan Nazım Hikmet'in Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor şiiriyle seslenelim. Yetmiyorsa da Aşık Mahsuni Şerif'in Amerika katil katil sözleriyle seslenelim. Çünkü Amerika katil. Bugün H T Ş demek, eski adıyla El Nusra, bugünkü adıyla Tahrir El Şam teröristtir. IŞİD neyse, P K K neyse, DAEŞ neyse o da odur. Sözümüz ona muhalifmiş. Başlatmayın muhalifliğinizden. Vatana ihanetin neresi muhaliflik olur? Vatana ihanetin neresi muhalefete yamanıyor? İsrail'e kol kanat gererek İsrail'in verdiği silahlarla mı vatanseverlik olacak? H T Ş sınırımıza dört kilometre girsin, İsrail menzi- yapımı silahlarla bize saldırsın, Amerikan silahlarıyla bizi vursun, bu mu isteniyor? Sözümüz ona peşmergenin geçmesine izin verdik, DAEŞ sınırımızda devlet kurmasın diye. Şimdi de Hizb- Tahrir El Şam terör örgütüne mi izin verelim? Soruyoruz. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımızı uyarıyoruz. Oyuna gelmeyin. Oyuna gelenlere getirtmeyin. Gelmek isteyenleri de diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.